Hazreti Ali Efendimiz'i Ali'yil Murtaza, Esedullah, Kerremallahu vecehe, ilmin kapısı, Resulullah'a ilk iman edenlerden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hem damadı hem amcazadesi, hem yürekli Müslüman, yiğit Müslüman, alim, hem de İslam'ın dördüncü halifesi, bu kadar yüce bir sahabeye kafir diyenlerdir. Kim? Hariciler. Ya hariciler şimdiki IŞİD'dir işte. D H, IŞİD, bunlar var ya, bunlar haricilerdir işte. Aynı ekol. E peki Rafiziler kimdir hocam? Rafiziler de onlar da bir menemdir. Onlar da zındıka takımındandır. Onlar da sahabeden Hazreti Göya, Hazreti Ali ve Ebu Zerr-i Gıfari radıyallahu anhüma birkaç sahabe, Muaz bin Cebel gibi sahabeler dışında bütün sahabenin kafir olduğunu iddia ederler. Gördün mü alçakları? Zaten onlara göre bütün sahabe kafir sayıldığından haşa ve kella, sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum, onların getirdiği hiçbir şeye güven olmaz. Onlar Kur'an'ın bile değiştirildiğini iddia ederler. Bir harf değişmemiş. Yani gavurlar bile aciz kalmış. Amerika otuz sene konsey kurmuş, değiştirememiş. Göya ne olmuş? Efendim o kafirin getirdiğine güven olmayacağından sahabe efendilerimizin hepsini eliyorlar. Batıniler, onlar da ayrı bir zümre. Onlar da Şia'nın altında. Batıni, Kur'an-ı Kerim'in efendim zahiriyle amel ederler. Çoğu kez ayetleri birbirine karıştırırlar mani. Bugünkü işte diyelim Selefiler, Selefi geçinen tekfirciler. Mesela batınilerde ne vardır? Hadis-i şerifleri kökten kaldırma olayı vardır. Hadis-i şerif şey etmezler yani. Ya Allah'ın kitabı var derler. Ama bunu önce demezler. Evvela derler ki Hazreti Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem çok masum gelir. Mezhebi mi vardı? Aa, öyle mi? Doğru ya. Tam ne acayip bir şey söyledin. Peygamber Efendimizin mezhebi yoktu dersin. Çünkü o zaman mezhep imamı yok. E kendi zaten İmamul Azam. Öyle mi şimdi? Sahibu zaman, Seyyidül Kevnen ve Sekaleyn. Ona daha imama lüzum mu var? Sonra onun için der ki mezheplere lüzum yoktur. Sünnet bize yeter. Evvela böyle çıktılar batıniler. Sonra işte selefi geçinen tekfirciler. Sonra dediler ki yahu Ne vardır hadis-i şerif literatüründe? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bizzat gelen hadisler vardır. Hadis-i şerifler. Bir de sahabeden gelen hadis-i şerifler vardır. Tabiinden gelen vardır. İmamlar, dört mezhep imamları tebu tabiindendir çoğusu. İmam-ı Azam Efendimizin tabi rahmetullahi aleyh Hazreti Abdullah bin Mesud Efendimiz ve Enes bin Malik radıyallahu anh'la görüştüğüne dair rivayetler var. O zaman ne olur mesela? Sahabe efendilerimizle görüşen tabiin olacağından İmam-ı Azam Efendimiz tabiinden sayılır. Ama İmam Şafii Efendilerimiz, İmam Malik, İmam Hanbel, Ahmet bin Hanbel rahimehumullah, onlar çok sonraki nesil olduğundan onlar tebu tabiin şeyine girer. Dolayısıyla imamlardan sonra tebu tabiin gelir. Yahu Resulullah'ı görmüş, insanların sözü dururken tebu tabiinin sözü de neymiş derler. Onlara itibar etmeyin derler. Oysa orada nice müçtehitler var. Nice büyük insanlar var. Mesela İmam Buhari. İmam Buhari'yi reddederler. Ne o? iki yüz elli altıda gelip Hicri ikinci asırın ortalarında filan derler böyle. Hadis mi toplanırmış? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin onca senelik. Oysa, oysa bu hadis-i şerifler Resulullah Efendimiz döneminde toplanmaya başlanmış. İmam Buhari Hazretleri onlara bir filist deriz yani. Bir düzenleme getirmiş. Bab bab haline konu başlıkları koymuş. Bab haline almış. Bir tesviye, düzenleme olmuş yani. Tasnif etmiş yani. E şimdi burada ne derler mesela? Tebu tabi'in, sonra tabi'in, sonra sahabeye lüzum yok. Artık sahabeye de lüzum yok ku radıyallahu anh. Sen anlayınca, sana kabul ettirince bu sefer de derler ki Allah'ın kelamı varken Resulullah'a ne lüzum var demeye başlarlar. Başladıkları gibi. İşte batıniler bunlardır.